Destina fenasın fena, ne yaptın bana her defasında da haber din has. Ben aşkından mal, hep yanımda kal, göz etrafımda sanma derdim ama Destinam ya geç, dert etmez eski yan ufuktan sola dön geçişe. İnşa kusurlar tonla örtmez sev ki aşan Destinam her şeysin değer her şey. Binlerce günaha girsem de şiklemem senle demen yeter. Gitmezsen dünyamdan istersen çizmem her gece ve dert etmem. Yanarken hep manzaram alev alev, söz verme ben el ele, ateş ediyoruz el aleme. Çıldırttı tanrıları, yaşa ki yıkılsın yargıları, sıkıldım. Marslı kadın, altında kaplısın Marslı kadın. Karşımda canlısın, yanıma yakış, kıskansınlar hasımları. Yürürken içinden yanlışların, en güzel yanlışımsın Marslı kadın.
Marslı kadın.
Marslı kadın.
Marslı kadın.
Ey, Marslı kadın. Ey,
Marslı kadın, Marslı kadın.